Merhabalar, Zeliha ben. DEHB koçuyum. Bugün endişelerden bahsedeceğim. Yani sadece endişe değil, endişelerle baş başa bırakılman ve bunun birçok etkisi olabilir. Bu yetişkinlikte daha zor olur. İnsanları memnun eden biri olabilirsin. Hayır demek istemeyebilirsin. Hayır demek hayatında birçok strese yol açabilir. Bu stres beraberinde fiziksel olarak birçok sağlık sorununu getirebilir. Hatta anksiyeteye yol açabilir. Ya da bu kadar yalnız kalmak sana duygusal olarak acı veriyorsa bu çok ağır gelebilir ve bağımlılıklar şeklinde ortaya çıkabilir. Çünkü bağımlılıklar acıyı hafifletmeye çalışmakta. Yani şöyle söyleyeyim, çözümlenmemiş duygusal acınız varsa o zaman senin için sağlıksız birçok şekilde davranırsın. Peki neler yapılabilir? Ben DEHB koçuyum ve şunu söyleyeyim. Rutin oluşturmak, nefes egzersizleri ya da görevleri parçalara ayırmak gibi adımları deneyerek kendine destek olabilirsin. Soruların olursa da yorumlarda paylaş, birlikte konuşalım. Alttan da beğen butonuna tıklayarak kanalıma abone olursan sevinirim.